Etkileme ve ikna. İkna etmek ya da ikna olmak. İşte bütün mesele burada. İkna, şartlar tamamen özgür durumdayken karşımızdakinin davranışlarını etkilemek ve kararlarını değiştirebilmektir. İkna hayatımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Gün içinde farkında olmadan birilerini ikna etmeye çalışırız ya da bizi ikna etmek isteyenlerle karşılaşırız. Çünkü markaları yaşatan müşterileridir. Müşterileri kazanmanın ve elde tutmanın anahtarı ise etkileme ve iknadır. İkna etmeye başlamadan önce elimizdeki tüm kaynakları iyi değerlendirmeli ve kime hangi ikna tekniğiyle yaklaşacağımıza doğru karar vermeliyiz. Çünkü başarısızlıkla sonuçlanan bir ikna çabası sonrası diğer tekniklerin de işe yarama olasılığı düşüktür. İkna etmek ve etkilemek arasındaki fark nedir? Etkilemek, iknadan bir önceki adımdır. Karşımızdakinin ikna olabilmesi için önce etkilenmesi gerekir. Müşteriyi etkilemenin yüzlerce yöntemi olsa da en bilinenleri müşteriyi tanımak ve özel hissettirmek, ihtiyaçlarını önceden tahmin edebilmek, problemlerine kalıcı ve hızlı çözümler sunabilmek, yenilikçilik ve yaratıcılık olarak saymamız mümkündür. Peki en bilinen ikna teknikleri nelerdir? bir. İhtiyaç hissettirme tekniği. Bu tekniğin amacı karşımızdakine sunduğumuz çözüme ihtiyacı olduğuna inandırmaktır. Cep telefonu sahibi olan birisini düşme ve kırılma riskine karşı mutlaka koruyucu cam taktırması gerektiğine ikna etmeyi örnek olarak verebiliriz. Prestij kazandırma tekniği. Hepimizin hayranlık duyduğu ve rol model olarak seçtiği birileri vardır. Onlar gibi olmak, onlar gibi yaşamak kabul etmesek de bizi prestijde hissettirir. Reklamcılar bu duyguya hitap edebilmek için tanıtımlarında genellikle ünlüleri kullanırlar. Hatta bazen reklam karakterleri markanın da önüne geçebilir. Ürün müşteriler tarafından X Y Z'nin kullandığı araba, gözlük, ayakkabı, çanta olarak aranmaya başlar. üç. Büyük düşün, küçük başla tekniği. Bu teknikte müşteriye hayır diyemeyeceği çok küçük bir teklif yapılır. Amaç, müşteriyle küçük de olsa bağ kurarak ileride doğabilecek büyük fırsatlar için kapıyı aralamaktır. Tadım teklifiyle başlayan küçük adımın, ürünün satın alınmasıyla sonuçlanmasını örnek olarak verebiliriz. dört. Çoktan aza geçme tekniği. Bu teknikte öncelikle büyük bir teklif yapılarak beklenti çok yukarıya çekilir. Daha sonra ise nispeten uygun bir teklif sunularak karşı taraf ikna edilmeye çalışılır. Örneğin X marka ürünün fiyatının bin lira olmasına karşın, aynı kalitedeki Y marka ürünün sadece altı yüz lira olarak tanıtılması, müşterinin uygun olan alternatife yönelmesini sağlayacaktır. beş. Borçlu hissettirme tekniği.
Birisi bize bir iyilik yaptığında kendimizi ona karşı borçlu hissederiz. Bu bizde borcumuzu bir an önce ödeme isteği doğurur. Satış temsilcileri bu ikna tekniğini müşterilere ekstra indirim sunarak ayrıcalıklı promosyonlar ekleyerek kullanırlar. Unutmayın, ikna geliştirilebilir bir yetenektir. Hiçbir şey yenmek kadar saçma olamaz. Gerçek zafer ikna etmektir. Victor Hugo.